Herkese yepyeni videolar merhaba dostlar. Bugün sizlerle on numara içerikle birlikteyim. Çok güzel farm videosu. Ondan sonra yine bir ağlamaklı geçtiğimiz bir Heroic Zindan. Yani ondan sonra P K M K'mız derken güzel bir içerik sundum sizlere. Abi like atın, abone olun. Yani yorum atın. Bir de şöyle bir şey istiyorum sizlerden. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar yorum yazın. Ben de sizlerin, sizler için gideyim onu video haline getireyim, anlatayım. Öğrenmek istediğiniz, yapmak istediğiniz ya da hani bilmek istediğiniz varsa mutlaka gelin yorumlarda belirtin abi. Ben sizler için güzel bir içerik yapmak istiyorum. Çünkü belirli bir şeyden sonra her şey tekrarlanıyor. Bu da beni bayağı bir yıpratıyor. Yıprattığı için de yani farklı bir şey yapamıyorum. Hep aynı çizelgede gidiyoruz. Hep aynı şeyler, hep aynı döngü. Bu döngüyü bir kırmak istiyorum. O da sizlerin sayesinde olacak. Çünkü çoğu insan düşünüp, düşünüp de aklına gelmediği bir şeyler böyle dışarıdaki bir gözlerle e, yani şunu yapabilir, şöyle bilgilendirebilirsin ya da şunu çekebilirsin gibi güzel fikirler çıkabiliyor. Bu maksatla sizlerin desteğini istiyorum. Arkadaşlar yorumlar buluşalım. Yayınlardayız. Twitch'te gece gündüz. Yani mutlaka gelin abi, hiçbir şey yapmazsanız bile abone olup bana büyük bir destek olabilirsiniz. Hani abone dediğimde parayla değil. Takip edeceksiniz abi. Siz beni ne kadar çok takip ederseniz, yani sponsorluğumuz yok. on ay, on bir aydır içerik üretiyorum. Gece gündüz elimden gelen herkese yardımcı oldum. Halen de olmaya çalışıyorum. Hani biri gelip de şunu sorduğu zaman ya da biri gelip de bana P M yazıp şu şu dediğinde hiçbir şekilde geri çevirmiyorum. Elimden geldiğinde bütün her şeyi desteğimi veriyorum. Lütfen sizler de beni takip ederek bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Çünkü bunu hatırlatmasam takip gelmiyor. Abi bu da beni bayağı bir üzüyor. Lütfen beyler bayanlar, sizleri çok seviyorum. Yani videoların yüzde sekseni abone olmayan kullanıcı tarafından izleniyor. Bu da beni birazcık ya sevindiriyor da ama üzüyor işte destek gelmediği için. Canlar, ayakta kalabilmemiz için gerçekten takip edin, ihtiyacımız var. Herhangi bir sponsorluk ya da herhangi bir desteğimiz olsa çok güzel. Hani hep mesela şunu düşünün. Yani haftada bir kere on kişiye bir tacı veririz. Ya da başka şeyler, başka şey, hani daha güzel şeyler olabilir. Hani item, item çekilişleri olabilir. Yani hani böyle güzel etkinlikler var aklımda ama dediğim gibi işte ilk önce bana destek olmanız lazım. Şimdi geçelim videoya. Evet dostlar, gördüğünüz üzere elimde bir tane Heartseeker var, yedi. Bununla ne yapacağız abi? Geleceğiz burada Venom Golem'de parlatacağız. Burada bir tane kardeş var. Yani birlikte birlikte döneriz artık, yapacak bir şey yok abi. Hatta iki kardeş oldu buna. Dur ben şuraya alayım da mutlu oldum belli olsun.
Şimdi dostlar dedim ki farmdan çok uzaklaştım. Full P K P K P K. Şimdi çarada bir şey koyamıyoruz. Bir şey ekleyemiyoruz. Anca kill görevlerinden, kutularından bir şey atarsa anca öyle ekleyebiliyoruz. Bir de açıkçası şey olmuyor. Hani her gün değişik bir şey bulmak istiyorum. Değişik farklı şeyler sizlere sunmak istiyorum. Ya bu da oyunun kısıtlılığı, hani bazı bir yerden sonra serüvenler hep aynılaşıyor. Hani değişen bir şey yok. Bu maksatla hani kusura bakmayın. Elimden geldiğince böyle değişik şeyler yapmak. Hani istediğim takdirde de hani seçenek yok arkadaşlar. Seçenek olmadığı için de bu denli videolar yapacağız, birlikte göreceğiz. Hani olabildiğince bir de yetmiş beş cap'te bazı şeyler sınırlı olduğu için tam hakimiyetiyle çoğu etkinlikte gösteremiyorum. Bu maksatla artık bir yan farm, bir yan P K, bir yandan Heroic Zindan, bir yandan kutular. Biliyorsunuz ayın birinin çok az kaldı. Ee, N P'ler sıfırlanacak. Bunun içinde bir iki üç gün çok e, sağlam bir mücadele geçecek. N P konusunda çünkü bayağı bir kasan, bayağı bir e, Heroic Zindan'a girmek isteyen olacak ama çok da S P S yok açık söyleyeyim yani. Ben sadece silme olsun, hani bir N P kasayım amaçla yapacağım bu işi. Yani çok fazla heroic şey değil. Şöyle bir şey var bir de, hani normalsinden giren bizden daha çok e, item oluyor arkadaş, saçmalığa bak. Hani inanılmaz şekilde daha fazla item aldığı için yani çok da kasma gerek yok. Onu söyleyeyim, yine hatırlatıyorum zaman zaman. Bilin yani abi. Ve arkadaşlar videolarım çok güzel izleniyor. Hani çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İzleyen, destek veren herkese. Ama bence şu abone artık arkadaşlar bin iki yüz olmamalı. Yani millet, ben bakıyorum çoğu insanlara çok az emek verip abi üç K, dört K, beş K aboneler olup bile yani bizim gibi video akışı yok adamın. Hep aynı. Hep sürekli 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 aynı. Hani konusu yok. Anlatabildim mi? Böyle hani değişik bir şey yok. Devamlı aynı şeyleri gösteriyorlar ve abi dört K, beş K izleniyor, on K izleniyor, bir de deli gibi takipçi yağıyor. Ya ben elimden gelen bütün her şeyle mesela bir günde yaşayabildiğim bütün her şeyi sizlere yani elimden geldiğinde sun-, sunuyorum yani. Ne yaptığımı, ne ettiğimi, şunu ettim, bunu ettik, hani buradan bu geldi, şuradan şunu yapacağız. Yani bence arkadaşlar abone çok az. Yani bir de kanalın yüzde sekseni abone olmayan kullanıcılar izliyor. Ya bari yüzde onu bile abone takip olsanız en azından bir sponsorluğumuz olur. Bir destek verenimiz olur. En azından ne kadar çok destek, e, görürsek sizlere e, Rush Cake çekilişi falan yapmak istiyorum bu arada. Hani inanılmaz etkinlikler, güzel etkinlikler. Yani böyle olabildiğince sizlere karşı elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani Bunun içinde ilk önce bana destek olmanız ve abone olmanız gerekiyor. Hani tekrar tekrar dile getiriyorum ama dile get-, çoğunu da dile getirmediğimde abone gelmiyor. O yüzden abi hani beni kimse kusura bakmasın, yanlış anlamasın lütfen. Ya o kadar emek, o kadar saat uğraş uğraş. Yani çoğu zaman uykuna fedakarlık edip kalkıp burada bir saat az uyuyup hani sizlere bu videoyu çıkarmaya çalışıyorum. Bence de hani hafiften de saygı görmek istiyorum yani bu yaptığım işi ve desteklenmek de istiyorum. Yani bu destek verirse çok mutlu olacağım. İnşallah bu videolar böyle güzel insanlar karşına çıkarlar. Hani verirler. Çok güzel insanlar tanıdım. Sağ olsunlar böyle. Güzel yorumlar atıyorlar. Güzel destek veriyorlar. Yani neden daha fazlası olmasın yani. O yüzden birazcık çok geniş tuttum bu girişi ama hakkınızı helal edin arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü ben burada bir odanın iç-, içerisinde tek başımayım. Hani dertleşmek, konuşmak, hani bir alışveriş yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten kolay bir şey değil. Hani böyle, e, yalnız başına video çekip yalnızsın, anlatabildim mi? Hani en azından daha fazla böyle yayınlarımızda izlenme olsa, konuşan, muhabbet, sohbet olsa tadından yenmez. O yüzden arkadaşlar buraya geldim bakalım. Gerçekten çok uzun tuttum. İnşallah böyle sıkmamışımdır sizleri. Buradayız. Yani üzerimde coin sıfırlamıştım. doksan dört K oldu. Valla durabildiğim kadar duracağım. Ona göre ben sizleri aydınlatırım arkadaşlar. Devam edelim. Dostlar Venom Golem'in bir tık ayarlarıyla oynamışlar galiba. Bir tık yükseltmişler. Çünkü ben onca ve Venom'da farm attım. Bu denli bir saat içerisinde bu kadar çöp ya da bu kadar coin kastımı hatırlamıyorum. Bir tek Epic gelseydi inanılmaz olurdu Epic S C ama gelmedi. Ama çok güzel de çöp aldık abi. Şöyle hemen bir R P yaptırayım. Bunları bir satalım. bir M dört yüz otuz beş K coin yaptık çöplerle. iki M çöp geliyor buradan. üç M oldu. Bitti mi? Hayır. Bitmez. Vallahi bir saatte inanılmaz ya. Bunları da koyduk hemen. bir üç yüz buradan geliyor. dört M sekiz yüz otuz beş K para yaptık tam bir saatte. bir saatte dört M sekiz yüz otuz beş K. Çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi gidelim diğer bölümlere. Arkadaşlar bir spinden regele çıkarmıştık. Lan bir girdim bir şey eksik bir şey eksik diyorum. Regelimiz bitmiş. Bu on beş gün değil miydi ya? dört tane daha spin vardı. Hatta şunu göstereyim bak, almıştım. Bunu ben size çekmedim artık söyleyeceksiniz bana diye, atmaz mamaz diye. <laughs> Aldıydık, dört tane daha var bakayım. Verir mi acaba? on beş gün değilmiş yani, bir hafta. yedi gün. Hem deneyelim bakalım.
Hadi be üzümlü kekim be. Son iki. Ah. Son bir. Hadi lan. Geçti yine. Neyse vermedi. Bari o bin beş yüz yerine abi iki bin beş yüz hata da iyiydi ya. Kutuyu satacaktım. Öyle bir karar almıştım ama abi şeytan diyor ki git kırdır. Ya Brower pendat ya atsın pendat. Ya Brower pendat ya atsın pendat. Atacak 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 diye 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 şeytan dürtüyor. Gidelim hemen kırdıralım bakalım. Bakalım dostlar ne atacak acaba yani. Yine pişman olacağım satmadığım ama ama ne bileyim arkadaşlar ya. üç, iki, bir. Abi ya Allah cezanı vermesin ya. Bu nedir ya? <laughs> Kardeşim yani otuz beşe mi ben bundan alırım yani bir elli tane. Sağ ol, teşekkür ederim. Eyvallah. Evet. Bir vuracak. Bir gün çok güzel vuracağız. Herkes görecek. İnanıyorum abi. Pes etmek yok. Yılmak yok. Ne olursa olsun. Abi kanala bir abone olun. Yorum atın. Like atın. Canlar. Yani lütfen. Yalvarıyorum size. Lütfen yani. Bu kadar emeğe, bu kadar uğraş. Onca yayınlar, onca uğraşlar, gayretler lütfen. Küçük bir abone ya. Çıkaracaksın, tak diye basacaksın. Para istemiyorum, bir şey istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Sadece takip edin abi ya. O kadar uğraşın, emeğin karşılığında sadece bir takip, beğeni. Canlar. Öpüyorum sizleri. Hadi bakalım. Devam. Ya ben orada ski vurabilsem ölürdü o da. Şu ölü kanka. Hangi bu ama. Neyse bitiririz. Bu tam gölgede durmuş. Ölür mü bu? Gir kanka yine onu. Sayar ya. O gölgeni ucu saymıyor herhalde. Dur bir iyice girsinler kanka. Vur. Hadi. Tamam onu da Çok güzel kanka. Varıyor. Ne oldu lan orada? Sen nasıl öldün lan? Aldım tamam. Ver onu. Güzel kanka. Biz sağ üçteyiz.
Evet evet. Lan niye vuramıyorum? Yedik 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 bunları yedik. Eee saymayacak. Verdim ben de körü. A F K. Ölme lan, ölme lan. Oğlum. Kanka sen çok hemen ölü veriyorsun ya. Yani kanka gel hemen bunu biz bize kanka. Ben top seni gör. Vur artık lan. Oğlum benim skillim niye geç vuruyor böyle ya? Allah Allah. Yok yok. Ben vuramıyorum ben. Sen, sen yok. Kanka sol üçteyiz. Tamam. Ölme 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 kanka. Ay ya kanka niye öldürüyorsun lan kendisi böyle? Eee üzüm iki. <laughs> Adam öldü zaten. Kanka iki pot bassan ölmezsin yine lan ona. Hadi be. Tamam kanka. Oğlum adam adamla. Gel gel kanka şey gel. Oğlum. Sağ rampa altı. Adam kesiyorum lan burada. Tamam. Ne? Tamam çık çık. Zorlama abi. Tamam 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 gel abi gel abi gel abi. Ölüyorum lan. Irk geliyor arkadan, ırk geliyor kaç. Gel gel kanka bak bakalım. Lan ölü, ölüm vuruşu gel, ölüm vuruşu. Dön hemen arkana. Yana dönme uza uza uza. <laughs> Ben direkt ben direkt yamuldum anasını diyeyim. A S C'ymiş. Şuradan bir tane asas kaçtı ama. Kanka burada da var Afrika canı yanık. Öyle.
Yani. Ya vur artık şunu ya. Çıkma oradan. Çıkma oradan. Oh. Vur vur vur. Atıyorum smoke dalın. Attım. Kör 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 kör. Yine kör. Yine kör. Yine kör. Yine kör. Yine kör. Eee. Seni kim kurtardı? Uç lan o. Oh. Tamam. Evet dostlar, bakalım ne alacağız. Çok merak ediyorum. Böyle geldik abi. İlk önce eğitimimizi taktırdık. Blooming. beş, dört, üç, iki, bir. Bastım abi. Allah'ım sen benim aklı emellerim, dengelerimi şaşırtma ya Rabbi. Amin. Kanka üç adet üç, üç yüz defans verdi. üç şey üç yüzlük. Yani Allah'ım sen benim aklı dengelerimi, aklı emellerimi koru ya Rabbim.